Bismillah. Merhaba izleyenler, dinleyenler, bizimle birlikte olanlar. Hepinizi en içten, en gönülden selamlarımızla selamlıyoruz. Konularımıza devam ediyoruz. Allah'ın izniyle bugün emanet, emanetçi, emanet nedir? Emaneti kim verir, kim alır, nasıl olur? Bu emanet diye ortada dönen laflar nelerdir? Bunlarla alakalı sizlerle kısa bir video çekmeye çalışacağız. İnşallah Allah gönlümüze doğurduğu şeyleri sizlere söylemeyi, anlatabilmeyi bize nasip etsin. Evet, bu emanet adı altında konuşulan şey aslında Allah'ın insana emanet ettiği öncelikle cesedi, ondan sonra da geri kalan bu alemde yarattığı her şey. Çünkü halife demek, Allah'ın halifesi demek ki biz bunu biz kendimiz söylemiyoruz bunu. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'in içerisindeki Türkçe kitapta Allah kendisi bizzatihi bunu bize bildirmiş. İnsanı dünyada halifesi kılmış. İnsanı dünyada halifesi kıldığı için de halifenin sorumluluklarını da insana vermiş. Dolayısıyla bize bu alemdeki her şeyi emanet etmiş. Baktığımızda öncelikle kendi bedenimiz, cesedimiz, vücudumuz, yine sizi o konuda özgür bırakıyoruz. Hangisini istiyorsanız onu kullanın ama içinde ruhunuzun bulunduğu, canlı halde olduğunuz ve bu alemi müşahede ettiğiniz bu beden, bu ceset, bu vücut her neyse insana emanet edilen en önemli emanetlerin başında geliyor. Çünkü ceset dediğimiz bu yapı, bu organizma, adı üstünde organizma, organize halde çalışan bir sürü alt sistemin birleşmiş olarak bir bütünü ortaya çıkardığı yapıya, yani organizmaya ceset diyoruz. Bu organizma insanın aslında bu alemle iletişime geçtiği hardware, yani İngilizce deyimiyle söylüyoruz ama Türkçesiyle donanımın taşındığı ana yapı, ana iskelet. Dolayısıyla Allah öncelikle insana bu alemle iletişimini sağlayabilmesi için donanımsal olarak fiziksel bir yapı oluşturmuş, yapı yaratmış. Bu yapıya da beden denmiş, vücut denmiş, ceset denmiş. Her ne diyorsanız. Onun içerisine bir ruh ve o ruh ile cesetin, bedenin birlikte olduğu anda ortaya çıkan hale de canlı, can demiş ve bize bunları Beden de dahil olmak üzere ruhu, bedeni, canı, aklınıza gelebilecek, müşahede edebileceğiniz, yani algılayabileceğiniz, farkına varabileceğiniz her şeyi emanet etmiş. Neden etmiş? Çünkü bizi bu alemde kendisinin, yani bu yapıp ettiklerinin, bu yarattıklarının üzerinde hükmü olan, üzerinde tasarrufu olan halifeleri olarak yaratmış. Şimdi bu anlattıklarımızdan ortaya çıkan en önemli ve ilk sonuç, her şey bize emanet çünkü biz Allah'ın halifesiyiz. Bunu biz söylemiyoruz. Allah kendisi bizzat söylüyor. Ve bu emanetten kaynaklanan sebepten ötürü biz emanetçiyiz. Emanete sahip çıkması gerekeniz. Bunları bize emanet eden de bütün bu etrafınızda gördüğünüz, varlığını algıladığınız ya da algılamadığınız ama sizi algılayan, sizin Allah'ın halifesi olduğunuzu bilen her şeyin yaratıcısı olan ve bunları sevgiyle yaratmış olan Allah-u Teala da emaneti veren pozisyonunda. Güzel arkadaşlarım, izleyiciler, can dostlarımız, buradan çıkarttığımız en önemli sonuç şu ki Allah bir emanetçi olarak bize bizim farkında olduğumuz ya da olmadığımız birçok şeyi emanet etmiş. Bunlardan en önemlisi bedenimiz, cesedimiz, onun içerisindeki ruhumuz. Bu ikisi bir araya geldiğinde ortaya çıkan canımız. Anlatabiliyor muyuz? İnşallah sizlere bunları anlatabiliyoruzdur. Bunları öncelikle bize emanet etmiş ama bununla kalmamış. Bakın, halife denildiğinde, ki bu konuda Hazreti Ömer adaleti ve halifeliği yapış şekliyle ciddi derecede bir ufuktur, görüntüdür, bir özel bir şahsiyettir. Hani Fırat'ta bir kurt, Fırat'ın üstünde kuzeyinde bir kurt bir kuzuyu kapsa onu da Ömer'den bilirler demekle aslında kendisine bizim insan olarak, bakın düşünün, Allah'ın bizi halife olarak kılmasının ötesinde kendisinin halifelik makamında olması hasebi ile bir olayda bir kuzuyu bir kurtun kapmasının dahi onun emanetle alakalı düzenini ve sorumluluğunu ona hatırlattığını beyan etmiş. Dolayısıyla biz insanlar birbirimizin arasında bile bir şeyleri birbirimize emanet ederken bir takım şeyleri göz önüne alıyoruz, bir takım şeyleri kontrol altına alıyoruz, bir takım şeyleri izliyoruz, bakıyoruz, kabul ediyoruz, etmiyoruz.
<laughs> Peki Allah'ın bize emanet ettiği bu emanetler konusunda neden farkında olmuyoruz? Neden farkındalığımızı arttırmıyoruz? Hemen örneklemek istiyorum. Bu aralar havalar çok sıcak gidiyor. İnsanlar haberleri açtıklarında televizyonlarda bakıyorlar ki orası yanıyor, burası yanıyor, orada şu kadar orman, burada bu kadar insan, bu kadar bu işleri kontrol altına almaya çalışan canları, bu kadar insanımızı kaybediyoruz, şehit ediyorlar, şehit oluyorlar. Bunları hiç mi aklınıza gelmiyor o ormanların, o ağaçların, orada yaşayan tüm canlıların da bize emanet olduğu? Çünkü biz Allah'ın halifesi hasebi ile Allah'ın bizi kendisine halife olarak bu aleme yollamış olması hasebiyle, sebebiyle, nedeniyle bu ortada olan mahlukatın hepsinden sorumluyuz. Dolayısıyla bir ormanın, bir ağacın, bir bitkinin, bir hayvanın, bir kuşun, bir böceğin üzerindeki bu emanet, bize edilmiş olan emanetçilik sorumluluğumuz sebebi ile biz eğer bunlara dikkat etmez isek arkadaşlar ne yapmış oluyoruz? Bize bunu emanet edene ve bize emanet edilene ihanet etmiş oluyoruz. Bakın zulüm faslında zulümü anlatırken, zalimi anlatırken bir takım şeylerden bahsetmiştik. İşte bu insanın zalim olmasına, çünkü kendisine emanet edilmiş olan bir şeye dikkat etmemiş olmasına sebep oluyor. Ve ne olmuş oluyoruz? Bu dikkatin sonucunda, dikkatsizliğin sonucunda, dikkat etmemenin sonucunda bizler zalim pozisyonuna düşmüş oluyoruz. Olan eylem zulüm oluyor ve ne oluyor? Allahu Teala bize ettiği emaneti bizim ihanet ettiğimiz konusunda gördüğü için, bunu algıladığı, bildiği, farkında olduğu için bize bir takım, bize ulaşması gereken bir takım ne denir ona, nimetlerin kısıyor. Şimdi <laughs> diyorlar ki ya arkadaş biz yaşayalım tamam, yiyelim içelim harcayalım tamam, etrafı pisletelim tamam, hiçbir şeye dikkat etmeyelim, israf edelim. Bakın Allah yapın edin etmeyin de demiyor. Yapın, evet ben size oraya halife kıldım. Evet sizin bir sürü hakkınız, hukukunuz, bir sürü sorumluluğunuz, bir sürü de nimetiniz var. Ama bunları israf etmeyin. Şimdi siz Ya o kadar komik bir şey ki ben gülmekten ölüyorum. Emanete ihanet de israftır arkadaşlar. Siz bu kadar rahat israfa nasıl alıştınız? Bu kadar rahat israf ederken nasıl bu kadar da rahat olabiliyorsunuz? Aşırı rahatlık, aşırı gamsızlık, aşırı vurdum duymazlık da aşırıdır. Bakın adı üstünde aşırıdır. Allah aşırı gidenleri, ki bunu çok güzel söylüyor. Diyor ki ey günahta aşırı giden. Bakın günah işlemeyen demiyor. Günah işliyorsunuz, bir de bunda aşırı gidiyorsunuz. Şimdi emanete ihanet ediyorsunuz, bir de bunda aşırıya gidiyorsunuz. Her taraf yanıyor. Ya işte ne var? Birileri var. O birileri gider. Arkadaşlar alevin ucu size yalaz denir ya, alevin alazı, özür dilerim. O size dokunduğunda mı siz elinize bir şey alıp yangını söndürmek için ortaya atlayacaksınız? Bakın bu çok acı bir tablo. Bu bir ihanetin bir de üstüne üstlük belirgin hale gelmiş şekli. Dolayısıyla arkadaşım size Allah'ın sadece bedeninizi emanet edip, canınızı emanet edip, ruhunuzu emanet edip bir günde onu geri alacağı gibi bir hissiyatı size yaşatmaya çalışan o tarif ettiğimiz güruh var ya, başlarındaki arkadaşla beraber bu işleri yapıyorlar ki görüyorsunuz bunları. Hissetmediğinizi söylemeyin. Ben bunları hissetmiyorum diyen kendine de ihanet etmiş oluyor. Bu güruhun yapmış oldukları yüzünden, bu güruhun ortaya çıkarmış olduğu tablo yüzünden sizler neden zalim oluyorsunuz? Neden? Değil mi? Dolayısıyla ne yapmak gerekiyor? Bu arkadaşların ortaya çıkardığı tabloyu algılayıp, farkına varıp onlara tabi olmamak lazım. Zulme, zalimliğe, emanete, çünkü bunlar sanki sadece ruhunuz, sanki sadece canınız, sanki sadece Allah'ın size bahşetmiş olduğu cesediniz, bedeniniz size emanetmiş gibi yapıyorlar. Geri kalan halifelikten kaynaklanan bir sürü sorumluluğu görmezden gelmenizi ve dolayısıyla da o görmezden gelmenin sizin aşırıya gitmenizi, aşırılıklara bulaşmanızı, velhasıl kısaca dünyaya bulaşmanızı neden oluyor. Dünyaya bulaşmanıza neden oluyor. Bir insan manadır. İnsanın özü manadır. İnsanın özü aslı bu dünya değildir. Biz bunu de söylemiyoruz. Allah bunu okumadığınız, lütfen rica ediyorum, yineliyorum. Tabii ki her videoda da söyleyeceğim bunu. Tabii ki Kur'an-ı Kerim'i Arapça tilavetiyle, kıraatiyle okuyun. Farklı kıraatlerde okuyun hatta. Mükemmel ve çok güzel. Bu konuda da takdir edelim. Ama lütfen onun içindeki kitabı, anlamanız gereken kitabı ana dilinizde okuyun. Lütfen rica ediyorum.
Bahane üretmeyin. Yani şöyle oldu, bu böyle oldu. Tıpkı bir yerde bir orman yanarken gözünüzün gördüğü ama elinizin gidip de o ateşi şöyle söndürmediği ve akabinde de binlerce alanın, binlerce size emanetin yok olduğu bir ateşe, bir yangına müdahale etmemiş olmak gibi korkunç bir zalime, korkunç bir zulme neden olmayın arkadaşlar. Öğrenin. Çünkü öğrenmezseniz bu size gözünüzden sizin kaçırmak isteyen güruh var ya, alan buluyor kendisine. Bulduğu bu alanda da at oynatıyor. Sizi parmaklarında oynatıyorlar. Farkında değilsiniz. Lütfen rica ediyorum. Lütfen rica ediyorum. Allah <laughs> artistik olarak size söyledikleri Allah da bir gün emanetini aldı. Biri vefat ediyor, der ki ya öldü demiyor veya Allah'ın yanına gitti, yakın oldu demiyor. No, ya emanetini aldı. Ya bir o muydu emanet yani? Şimdi Allah kıyamet ile ki herkes vefat ettiğinde bu dünyadan ayrıldığında önce kendi kıyametini yaşıyor. Ayağa kalkıyor arkadaşlar. Kıyam, kıyam, kıyam et. Bakın Türkçesini söylüyoruz. Kıyam et. Ayağa kalk. Ayakta dur. Değil mi? Namazda yapıyoruz. Kıyam yapmıyor musunuz namazda? Namaz <laughs> kılarken. Dolayısıyla siz Allah'a yakın olduğunuzda kıyam edeceksiniz. O kıyamı ilk önce bu dünyadaki sorumluluk ve emanetlerinizden arınarak, ayrılarak yapacaksınız. İşte kişinin kendi kıyametinin sırrı, sır dedikleri, sizden saklamaya çalıştıkları şey bu. Emaneti veren, sizden o vermiş olduğu emanetleri ki vefat ettiğinizde Allah'a yakın olduğunuzda, Allah'ın önünde huzurunda olduğunuzda artık sizin bu taraftaki halifelikle ilgili vazifeniz bitmiş oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla ne bedeniniz, ne ruhunuz, ne canınız, ne de diğer mahlukatla ilgili olan emanetçilik sorumluluğunuz kalmamış oluyor. Bunu sizin gözünüzden kaçırarak sizi aşırıcılığa, aşırı hareketler etmeye, aşırı hareketler yapmaya yöneltiyorlar. Rica ediyorum, yemeyin bunu. Buna aldanmayın. Size bunu yaptırmaya çalışan şeyleri, kişileri, olayları elinizin tersiyle itekleyin. Allah'a sığının. Ne diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Allah'ım diyor, aşırılıktan sana sığınırım. Hani herkes hadiste şuydu buydu uçuyor. Bakın bunu Peygamberimizin söylediğinden şüphesi olan varsa çıksın desin ki arkadaşım ben Peygamber Efendimizin, özür diliyorum Efendimiz, bu lafı ağzımıza pelesenk etmişler. Kendisi reddediyor köleliği, kendisi reddediyor efendiliği. Biz Allah'a efendi, Peygamber Efendimiz dediğimiz şahsa efendi demiyoruz. Peygamberimiz diyoruz. Allah'a Allah'ımız diyoruz. Çünkü biz Allah'a köle değiliz. Allah bizim köle olmamızı istememiş. Allah bizim ona kul olmamızı istemiş. Allah nasip ederse Birkaç video sonra size bu köle ve kulla ilgili döndürülen, kıvırttırılan bu güruhun ve başındaki şahsiyetin size oynadığı oyunu da ifşa edeceğiz. O zaman göreceksiniz ki Allah bizden bunu istemiyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bunu istemiyor. Aşırılıktan sana sığınırım diyor. Evet. Kısaca özetleyeyim ve videomuzu sonlandıralım. Neymiş? Emanetçi biziz. Bize bir takım şeyler emanet edilmiş. Emaneti eden Allah'ın bizzat kendisi bize bunları emanet etmiş. Tüm varlığımız, bir vücudumuz, bedenimiz, cesedimiz, ruhumuz, her şeyimiz dahil ve içinde bulunduğumuz alem de dahil olmak üzere bunların hepsi bize emanet. Biz emanetçiyiz. Bir gün bunlar bizim elimizden alınacak. Bir gün buradaki emanetçilik vazifemiz sona erecek ve bir gün biz Allah'ın huzurunda kıyam edeceğiz. İşte o zaman, işte o zaman aşırı gidenlerin vay haline.